Arkadaşlar bugün 15 Kasım Pazar akşam Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Yarın akşamleyin Adana programımız var. 10 koşulu bayağı kalabalık bir yarış programımız var. Yani kalabalık derken adet olarak değil. Yani her yarış maşallah 15 atlı bir program var. Yani benim bugün hiç uzak duracağım bir program. Açık açık ve net konuşayım arkadaşlar. Ama hayallerindeki paraya kavuşmak isteyenler için de ideal bir program. Onu da belirteyim. Yani neden diyeceksiniz? Bu altılı bir kişi de çıkabilir, devredebilir de. Ama bence ölüsü de para verecek bir program. Çünkü valla programın başını tutsak sonu gelir, sonunu tutsak başı gelir. Yani o hepsinin ortasını tutsak muhakkak bir tarafı gelir yani. Yani öyle bir programımız var. Yani Allah'a emanet bir programımız var. Yani biraz da bilginin dışında şansın, bence şans ibresinin daha çok olduğu bir program. Bunu da belirteyim. Çünkü 15 at 15 at çoğu genelde 15 atlı program var. Bir de dengesiz atların bir arada olduğu, yani açıkçası dengesiz diyeyim ben çünkü. Olduğu için yani ne tür sonuç çıkar vallahi bilemiyoruz. Hani en azından ben tuttuğum safkanları yine sıralama yaptım ama ya bana güven veriyor mu? Vallahi inanın bana hiç güven vermiyor. Çünkü ben en azından <laughs> sayfayı kapatırım, hiç o günü bakmam akşam. Artık bakarım kanallarda bir film var mı yok mu ona bakarım. En azından onun keyfini yaşamaya çalışırım. Ama şunu da belirteyim. Yarın Aqueduct Park var. Amerika yarışları. En azından onların yorumunu da sizlere yetiştiririm arkadaşlar. Artık o programda da bilmiyorum ama bugün Aqueduct Park'ta cumartesi günü baktığım zaman yağışlı bir hava vardı. Bazı çim pistlerde değişikliğe uğramış, bazıları koşuyordu. Çıkan atlar oluyor. Yani çok sürprizli sonuçlara neden olacak bir program oluyor genelde. Çünkü ıslak olduğu zaman inanın çok farklı safkanların gelme ihtimali bir anda çıkıyor. Yani hiç ummadığınız sonuncu atlar bile bir anda o pisti seviyorsa inanın bu zaten Türkiye'de de gördüğümüz bir olay. O yüzden bu tip yarışlarda biraz hazırlıklı olmakta da fayda var arkadaşlar. Yani yurt dışında diyelim örnek veriyorum yani 30 lira 40 lira yurt dışına okunan ganyan yani illa gelmeyecek diye bir kaydı yok. Bunu bir kere unutun. Bazı arkadaşlar çünkü öyle yapıyor. Aa, burada 2 lira ganyan var. Burada 30 lira ganyan olmaz. Yani ganyana göre oyun oynamayın arkadaşlar. Bunu hiçbir yerde oynamayın. Ne Türkiye'de ne yurt dışında ganyana göre oyun oynamayın. Ata göre oynayın. Ata göre oynayın. Tabii atları da tanımak da mesele. O da ayrı bir handikap. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi ben bugün Adana yarışından uzaklaşırım arkadaşlar. Ha, tamam tutarsanız hayallerinizin parasına kavuşabilirsiniz. Eğer arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu ben daha belki programlarda da birkaç kez söyledim. Eğer buradan diyelim ki tuttunuz, devirlik para aldınız veya iki kişi çıktı. Sizlerden biriniz çıktı, bunlardan birisi. Sizlere tavsiyem arkadaşlar kesinlikle kesinlikle bir daha <laughs> ganyan bayının önünden geçmeyin. Yani net konuşayım. Neden diyeceksiniz?
Ya bu altılı tek başına tutanların ben halini gördüm. İnanın borçlanıyorlar şimdi. Şimdi yol parası isteyenler var. Yani o duruma düşüyorlar. Bu işin garantisi yok. Yani aman ben bunu yakaladım. Adam zaten Allah sana bir kere şans vermiş. Devirlik altılı yakalamışsın. Çekil kenara artık, kendine bir iş kur, bir şey yap. Artık keyfini yaşa yani. Adamlar hala üstüne üstüne gidiyor. Sanki kazanın dibini arıyor. Dibinde ne kalmış? Dibini almışsın artık ya. Arama artık. Ne oldu ondan sonra? Yem oldu arkadaşlar. Yem oldu, yem. Yani bu iş böyle. Bir kere çok para tuttuğun zaman arkadaşların çoğalır. Hiç ummadığın arkadaşların çoğalır. Ama paran bittiği zaman da bir Allah'ın kulu seni tanımaz. Bunu da unutmamakta fayda var. Ben burada canlı şahit arkadaşlarım vardı benim. Çünkü bayağı yüksek bir para tuttu. Yani şöyle diyeyim, eğer İzmir bilenler için söyleyeyim. O parayla iki tane dükkan kemer altında alınırdı. Yani kemer altındaki dükkanların ne değerde olduğunu anlayın. Yani şu anda İzmir'in en göz bebeği olan yerler. Yani iki dükkan alır o parayı. Bizim hatta arkadaşlarımız, şeylerimiz, ya Ali dedi, bu para bak çarçur edersin. Gel sana şunu yapalım. İki tane dükkan alalım. Hatay'da lüks bir yerde 4 tane daire alalım bu paraya. Sen otur en azından keyfini yaşa. Yani kiradan para kazan. Onun gibi şeyler söyler. Ama bizim Ali dinler mi? Ali dinlemez. Çünkü neden? Nerede baksan bir anda 3-5 arkadaşı varken bir anda 20 tane arkadaşı oldu. Hepsi de <laughs> can ciğer yani, ciğerden. <laughs> Can dalak artık, can ciğer neyse. Amcam sağ olsun gitti şeye. Amcam derken benim gerçek amcam değil yani. Ali Efendi Uludağ'a gitti ya. Uludağ sevdası. Çünkü televizyonlarda sürekli zenginlerin gittiği yer. Uludağ. Hadi bakalım grup <laughs> Uludağ bir ay sonra telefon açıyor iş yerine. Bana diyor, yol parası gönderir misiniz? <laughs> Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani bu işlerin sonu. Gerçi o başka alemlerden yedi bitirdi parayı da. <laughs> Yani inanın ya, öyle iki tane dükkan parasını bir ayda insan bitirir mi? Bitirir işte. Ama bazı arkadaşlar da oyun oynayarak bitiriyor. Yani artık ne diyeyim, bir şey diyeyim. Kusura bakmayın böyle muhabbetler ediyorum. En azından belki bu koşudan vallahi hiç oynamasanız da benim için daha iyi. Oynarsanız dörtlük aynen oynayın. Yani o bile dünyanın parasını verir gibime geliyor. Gibime değil yani, verir bence, verir. Neyse programa geçiş yapalım. O zaman ne denli zorlu bir program olduğunu sizler de anlayacaksınız şimdi. Birinci koşu saat 16.45'ten itibaren başlıyor. 10 koşu program birinci altılı ganyanımız birinci koşu 16.45'ten itibaren şartlı 4. Dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metrelik çim koşusuyla ilk startımızı veriyoruz. Evet, burada biraz az at var. 12 safkan var. 10 ve 12 nolu safkanlar ikili. Buraya baktığımız zaman kimleri yazabiliriz? Ben öncelikle 4 nolu Aybüke biraz daha rakiplerine oranla sırıtıyor bu safkan. Bu Yavuz Kaya temsilcisi. En azından son 5 yarıştır sürekli tabela içerisinde olan bir isim. İyi bir orijini var. Mücahit Bayır'la bence ilk şanslı isim bu safkan. Daha sonra 5 nolu Dipika, bir Victor Galo temsilcisi Mert Gökalp Arslan ile start alacak olan bu safkanda bu arada bayağı bir formunda ilerlemeler var. Aşama kaydeden bir safkan. Muhakkak kuponlarda yeni almalı 5 nolu safkan ve son olarak da 6 nolu Touch of Class, Victor Galop'un diğer temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alıyor. Bu safkanda şu aralar güzel bir form yakalamışken bence böyle mesafede de hata affetmez. O yüzden kuponlara yazalım. 4, 5, 6 benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geçiş yaptığımızda bir Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda baktığımız zaman işte 15 safkanlık yarışlarımız başlıyor. <clears throat> Burada 2 ve 14 nolu safkanlar ekürü. Tabi bazı yerlerde kısaltarak oynuyorum. Şimdi her tarafa 5-6 at verdik mi inanın bazı yerlerde yedek veriyorum. Hani mecburen veriyorum. Bazı yerlerde artık nerede çok yazarsınız, nerede az yazarsınız. Artık tamamen size bırakın ben bunu. Ama benim burada öncelikle 10 nolu Bita, bir Dajin temsilcisi Kadir Tokaçalı start alacak olan bu safkan bir yarış koştu. Ve güzel bir ikinciliğe imza atan bu isim bence iyi hazırlıklarla ilk şanslı isim. Ben bu safkanın en ciddi rakip olarak da 3 nolu Latif Baba'yı önereceğim. Leinart temsilcisi Müslüm Çelik'le en azından bu rakibine en yakın safkan olarak gördüğüm isim. 10 ve 3 bence gruptan bir adım da olsa ön planda. İki safkan olarak geçmek isteyenler için bence 10 ve 3 ideal bir oyun olur. Ama genişletirsek o zaman tabii biraz fazla at yazmak isteyenler için de öncelikli olarak 5 nolu Strong Steps, bir Invisible Sun'ın güzel temsilcisi Mehmet Emre, artık bu çocuklar da, bunlar da Urfa'nın jokeyleri ama neydi bunlar? Mehmet Emin Doğan. Çünkü çok Mehmet Doğan var, bayağı Doğanlar var orada. Bu safkan da bir yarış koştu, güzel bir üçüncülüğe sahip. Ben bugün bu pistte de iyi koşmasını bekliyorum. Daha sonra bir nolu Engin Bey, bir deha temsilcisi. İsmet mi artık? İsmet herhalde. İsmet Demir'le, İsmail mi? İsmail Demir'le start alacak olan bu safkanda en azından bir yarış koştu ve güzel bir üçüncülüğe sahip. Bugün de iyi yarış koşmasını bekliyorum. 7 nolu Vedato ve Victor Galop temsilcisi Mehmet Akyavuz'u start alacak olan bu safkanda iyi hazırlıklara sahip. 11 nolu Gülsenur, bir Perfecto temsilcisi. Bence bugün Vedat Demir'le iyi bir yarış daha koşmasını bekliyorum. En azından yarışın tecrübeli isimlerden birisi. Ve son olarak da ekürü avantajı koşacak olan 2 nolu Free Solo, bir Kululu temsilcisi Emrah Sincan'la da start alacak olan bir isim de kuponlarda yerini alması gereken son isim olur. 10 ve 3 normal kuponlar için yeterli. Genişletirsek 5, 1, 7, 11 ve 2 nolu safkanlar arasında tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Günün 3. koşusu şartlı 4, 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda. Burada baktığınız zaman birinci dörtlü ganyanın başlıyor arkadaşlar. Ben burada biraz en azından bir kez koşup güzel dereceyle yarış bitiren 3 nolu Big Sur. Bu Kaneko'nun temsilcisini Mehmet Akyavuz'da en azından rakiplerine oranla daha iyi bir dereceye sahip. Ben bugün ikinci yarışını da kazanmasını bekliyorum. O yüzden sizlere banko olarak 3 nolu Big Sur'u tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu 7'li plasa ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan bu Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda baktığımız zaman 15 safkan. Evet, standart bugün 15 safkan gidiyor zaten. Burada baktığımız zaman benim öncelikli olarak sizlere önereceğim safkan 3 nolu Gölge olacak.
Bu Marsaveli temsilcisi olan bu safkan Müslüm Çelik'le bir yarış koşup güzel bir ikinciliğe sahip olan bir isim. Bence bu artan nefesiyle bugünün en şanslı ismi olarak kuponlarda yine almalı. Daha sonra 13 nolu Moonlight Sonata, bir Victor Galop temsilcisi Ayhan Kurşun da start alıyor. Yarışın grubun tecrübeli ismi, en azından performansı da şu aralar iyi. İstikrarlı bir durum var ama birinciliği eksik olan bu safkan bugün birinciliği zorlamaya çalışacak olan isim olur. Daha sonra 2 nolu Crow Magnon. Invincible Sun temsilcisi olan bu safkanda Kadir Tokaçoğlu'yla yine tecrübeli bir safkan son üçüncülüğüyle bence buranın da iddialı ismi olur. Ve son olarak da 7 nolu Tron, bir Torok temsilcisi Emrah Sincan'la start alacak olan bu safkanda son 4 çim yarışındaki güzel performansıyla bence yazılması gereken son isim. 3, 13, 2, 7. Normal, normal kuponlar için bence yeterli. Hani ben bugün altılımı yatırmaya kalksam inanın bu 4 safkana sığınırım yani. Fazla ata da artık girmem. Çünkü neden diyeceksiniz? En azından en şanslı gözüken safkanlar bunlar. Ama tabii geniş oynayan arkadaşlarımız için de en azından yazıyorlarsa bu 4 nolu Grey Shadow Line temsilcisi Mehmet Akyavuz da bugün çim pistte de şans deneyebilirler. 9 nolu Galileo Gör, bir banknot temsilcisi Harun Çanakçı ile start alacak olan safkanda son üçüncülüğüyle iyi bir yarış koşabilir. 14 nolu Princess Amrita, bir San Giro temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alacak olan bu safkanda en azından iyi hazırlıklara sahip. Daha sonra 1 nolu Can Gözüm, Burhan Kılıç'la bir yarış koştu. 6.lık elde etti. Bugün artan nefesiyle yine bir etkili yarış koşmasını beklediğim bir isim. Ve son olarak da 8 nolu Belus, bir hakim temsilcisi Mücahit Bayır'la da yazılması gereken son isim olur. 3, 13, 2, 7 öncelikli olarak kuponlara yazalım. Genişletirsek 4, 9, 14, 1 ve 8 nolu safkanları da ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün 5. koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı olan bu kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda baktığımız zaman 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği 9 nolu Delal Sultan'a vereceğim. Bu Bushranger temsilcisi Mehmet Akyavuz da oldukça formda bu safkan 3 çim yarışının ikisini kazanan birinde üçüncülük elde eden oldukça formuyla güzel çalışmalarıyla bence ilk şanslı isim olarak kuponlara yerini almalı. Daha sonra 2 nolu Lagon son yarışını güzel kazandı. Bushranger'ın bir diğer temsilcisi olan bu safkanda Kadir Tokaçalı'yla yazılması gereken ikinci isim olur. Daha sonra 1 nolu Karabayır'da biraz rakipler olan ağır kilo olsa da kalite bir isim. Grubun bence en kalite ismi. Muhakkak kuponlarda yine alacağız. Son olarak da 7 nolu Rüzgar Han Bey, bir Luxor temsilcisi olan bu safkanda Emrah Sincan'la kuponlara yazmamız gereken son isim olur. 9, 2, 1, 7 benim bu ayak için önerdiğim ilk safkanlar. Tabii genişletirsek çünkü bir kısa vade yarış kimler yazılabilir? En azından sürpriz hanesine 4 nolu Sepil Vade, bir Mustafa Kemal Kumbasar'la güzel bir şans aranabilir. 5 nolu Bosendra, bir Bosporus temsilcisi Mücahit Bayır'la yine oldukça formda son yarışı kazanan bir isim. Ve son hafta 3 nolu Mirtay, bir Smart Robin temsilcisi Müslüm Çelik'le de yazılması gereken bence son isim olur. 9, 2, 1, 7 normal kuponlar için bence yeterli. Genişletirsek 4, 5, 3 olarak değerlendirebiliriz.
Günün 6. koşusu 1 şartlı 5 dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusuna geldiğimizde burada da yine kalabalık 15 safkan var. Yani bugün hep zaten standart 15 gidiyor genelde. Öncelik 2 nolu Uçan Soylu, Uçan Bey temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la güzel bir form yakalamışken bence bugün muhakkak kuponlarda ilk at olarak yazacağız. Daha sonra 10 nolu Ahselim, bir Deli Uğur temsilcisi. Gerçekten Deli Uğur'un da çim pist performansı oldukça etkili. Samet Erkuş'la start alacak olan bu safkandan son güzel üçüncülüğüyle bence buraya da bir birincilikte göz kırpıyor. Kuponlarda yazacağız. İyi hazırlıkları var. 13 nolu Demir Dalga, bir Kaysber temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alacak olan bu safkanda ben bugün çok güzel bir performans bekliyorum bu safkanda. Daha sonra 15 nolu Karakiraz, Atik Bey temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alacak olan bu safkan maiden olmasına rağmen iyi hazırlıkları ve bu safkanda muhakkak kuponlara yazalım. Ve son olarak da 1 nolu Çakır Sultan, bu Yakup Bey temsilcisinde Vedat Abiş'le de kuponlara yazıp bu şekilde geçebiliriz. 2, 10, 13, 15 ve 1 nolu safkanlar benim ilk olarak önerdiğim safkanlar. Tabii geniş buraya tutmak isteyenler için de, sürpriz arayanlar için de 9 nolu Yalçın Kızı Mücahit Bayır'la 5 nolu Değirmen Altılı Burhan Kılıç ile ve son olarak da 8 nolu Sevalcan'da Mert Gökalp Arslan ile yazabiliriz arkadaşlar. Ama 2, 10, 13, 15, 1 ben de öncelikli olarak yazılması gereken isimler. Günün 7. koşusu handikap 15, 3 ve yukarı İngilizce 1900 metrelik çim koşusuna geldiğimizde burada baktığımızda ben 3 nolu Jacobin ve Deha'nın güzel temsilcisi olan bu safkanı artık bu kardeşimizin ismine bakalım. Muhammed Özdemir'le start alacak olup son güzel ikinciliğiyle bence ilk şanslı isim olarak gözüküyor. Aslında ilk şanslı demeyeyim. Burada 6 nolu Sword Times Ayhan Kurşun'la yine son güzel üçüncülüğü ve 4 nolu Oklahoma'ya bir Mendil temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alacak olan safkan'da son güzel ikinciliğiyle bence bu 3 atı da ayrım yapmadan kuponlara beraberce yazalım. 3, 6, 4 benim muhakkak ayrım yapmadan kuponlara yazmasını önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Ben de bu 3 safkana sığınacağım artık. Bu 3 at arasında gördüğüm bir yarış. Günün 8. koşusu kısa vade 8, 4 ve yukarı Arapların 1700 metrelik çim koşusuna geldiğimizde artık burada da en azından formunu her geçen gün daha da yükselten, iyi de hazırlık, güzel bir form yakalayıp hazırlıkları da güzel olan 5 nolu Oğlum Serkan. Bu turbo temsilcisi Müslüm Çelik'ten zaten son iki yarışın üst üste kazanan bir safkan, oldukça güzel bir form yakalamışken bence bu üçüncüsünü de kazanır diyorum. Ve sizlere bank olarak 5 nolu Oğlum Serkan'ı tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 9. koşusu Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda burada yine 15 safkan arasında koşacak olan bir yerde yine kalabalık yazılması gereken bir yer. Tabii sizler çok güvendiğiniz bir isim varsa bütçeye göre tek de atabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani burada bazı yerlerde risk almak zorundayız. Yoksa böyle yani bütün atları yazmak kalkarsak inanın kimse baş edemez yani istediğiniz kadar paranız da olsa yine akıl kârı değil, ben onu da belirteyim yani. Bu oyunun çünkü hiçbir türlü garantisi de yok yani. Çünkü burada çok dengesiz atlar var. Birbirinden daha ispatlamamış, kendini göstermemiş safkanlar var. Ha, kalkıp burada hiç Toto 0-0-0 çeker ama bugün bir bakıyorsunuz 50 metre önde yarış kazanır. Yani bu iş böyle. Çünkü ne yapacakları belli olmuyor. Çünkü bu grupta çünkü güven vermeyen bir gruplar olduğu için yani bu şekilde sizlere en azından öneriyorum. Ama benim tavsiyem hiç oynamayın, bence daha iyi. Ya dörtlü ganyan oynayın ya üçlü ganyan oynayın veya bir yere bir at bağlayın. 5 tane arkasına at bağlayın ikili. Yani en azından bir eğlence olarak görebilirsiniz. Burada geldiğimizde 5 nolu Süper Tuna bir Nativa temsilcisi Fatih Rüstem Bebek ile ben ilk şanslı isim vereceğim. Son iki yarışında güzel iki tane ikinciliği olan bir safkan. Normalde bu safkanın orijinal olarak çimde daha etkili ama kumda biraz daha iyi koşmaya başlamış. Ama ben bugün en azından artan nefesiyle yani güzel form yakalamışken bugün çimde de etkili yarış koşmasını bekliyorum 5 nolu safkanın. Daha sonra 3 nolu Lorenzo Step by Step'in iyi olan bu safkanda Samet Erkuş'la start alacak olup hem kum hem çimde de güzel üçüncülük elde eden formda bir isim. 14 nolu Prenses Nazon bir Halikarnassus temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan safkanda son güzel dördüncüyle yine şanslı isimler arasında 13 nolu Aurora bir ekürü avantajına sahip Taçkay gibi yine iyi bir aygırın tayı. Mücahit Bayır'la start alacak olan safkan tek bir yarışını güzel bir ikincilik elde etti. Bugün çim pistte de ben yine etkili koşmasını bekliyorum. Zaten ekürüsü de iyi formda. Bir Nativa temsilcisi o da. Müslüm Çelik'le koşuyor. O da bir tek yarış koşmuş. Üçüncülük elde etmiş bir isim. Yani bu iki ekürü de kumanlarda yerini almalı. Son olarak da 12 nolu Mervana bir Buşranga temsilcisi. Artık ne Demir, Nihat Demir mi, Nevzat Demir mi? Bakalım Nizamettin Demir'miş. Yani bizim tutmadığımız şık oldu. Nizamettin Demir'le start alacak olup yani gördüğünüz şu formuyla bence yazması gereken isim budur. 5, 3, 14, 13, 12 öncelik yazalım. Eğer bir iki hatta ilave edebilirsiniz. 11 nolu King Girl. Bu King David temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'na yazabiliriz ve son olarak da 1 nolu I Got The Power. Bir hakim temsilcisinde Ali Kaçmaz'a yazılması gereken bence son isim olur. Geldik günün son koşusuna. Evet, gelelim burada son koşusuna. 10 koşulu son program. Handikap 15, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum yarışında. Burada baktığım zaman bu sefer 15 değil 16 safkana çıktık. Yani bir artı oldu. Tabii burada ben artık risk, her yerde risk almak zorundayız. Ben burada 8 10 Çolpanlı Müslüm Çelik ile bir Aybakı temsilcisi, yani iyi yarış hareketleri, iyi hazırlıkları olan bir isim. Ve son olarak da 3 nolu Güldüren Kız arasında bir yarış bekliyorum. Ben bu safkanın da, yani bu iki safkan mücadelesi bence birinciyi belirleyecek gibi ama rakiplerine oranla 1-2 adım da olsa ön planda gözüküyor. Ama tabii yarış kalabalık, yani mecburen burada iki ata düşürmek zorunda kaldım. 8-3 bence bu gruptan biraz daha iyi. Tabii bir de yer trafik sıkıntısı yaşamazsak yani büyük ihtimalle bu iki safkandan birisi yarış kazanır diye düşünüyorum. Ama tabii bunlar hep bizim düşüncelerimiz. Önemli olan sahada bunların uygulayabilmesi. Her şeye rağmen bir yerlerde risk almak zorundayız. Ben de bu ayakta 8-3 iki safkan olarak önereceğim. Ben bu iki safkanda sığınacağım artık.
Sizlere de bol kazançlar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Ama dediğim gibi burada illa bu altını tutacağım diye, bu büyük para alacağım diye hayallere de girmeyin arkadaşlar. Büyük bu tip yarışları inanın küçük <laughs> oynayanlar daha şanslı oluyor. Bunu da belirteyim. Çünkü en azından 3 tane tek atarsınız. Şansınıza gelir veya gelmez. Gelirse de hayallerinizi süslersiniz arkadaşlar. Çünkü bana göre bu program devirlik gibi bir program. Yani her türlü sonuç çıkabilir. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.